Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu, aziz milletimizi hürmetle selamlıyorum. Hatay ili dünyanın gözbebeği, tarih, turizm, kültür, gastronomi, sağlık, yayla, orman, deniz turizminin belki de dünyada ender rastlanan yerleşim yerlerinden birisi. Hatay aynı anda dört mevsimin yaşandığı, her ilçesinin ayrı ürün deseninin bulunduğu bir il. Ne var ki Hatay 6 Şubat depremleriyle yıkıldı. Hatay ilimiz turizm potansiyeli itibariyle Muğla'dan, Antalya'dan çok daha ileri olmasına rağmen sürekli dışlandığı için turizm pastasından hiçbir şekilde pay almıyor. Değerli milletvekilleri, deprem sonrası büyük çalışmalar yürütülüyor. 31 Mart seçimlerinde AK Parti Hatay'ı kazanınca yatırım yapmaya başladı. Müteşekkiriz. Ancak şunu belirtelim ki bir sığır bir teneke süt verir, sonra bir tekmeyle devirirmiş. Bugün bu işlerle beraber bunların sorgulanması gayet tabidir. Halen şehirde bir imar planı yok. Aynı yerinde dönüşümü konut rezerv alanı üzerinden yapılıyor. Caddeler eskisinden daha dar. Eskisi kadar olsa bile büyük sorun olduğu halde bugün caddeler eskisinden daha dar. Bir rezerv alanı problemimiz var, evleri şenlik. Nerenin hangi gün ne amaçla rezerv olacağı belli değil. Daha önemli bir problem arz edeyim, borçlanma sorunu. AFAD yeni bir yazı gönderdi. Bütün cep telefonlarına mesaj göndererek dedi ki deprem bölgesindeki hak sahibi bütün vatandaşlarımız hakları ölmesin diye filan tarihe kadar gelip imza verecekler. Mafya düzeni bundan daha insaflı. Mafya olsa boş senede imza attırmaz. Kaç lira borçlandığınızı bilirsiniz ama bugünkü yönetim depremzede hayatı gitmiş, serveti gitmiş, daha ev almamış, hiçbir şey almamış bir adama boş senede açık imza attırıyor. Rezerv alanında veya TOKİ konutlarında ev alan bir kimse kaç lira borçlandığını bilmiyor. Bunun herhalde aklı selimle yürütülmesi mümkün değil. Değerli milletvekilleri, Hatay tarih kenti dedik. Bütün dinler için önem arz eden bir şehir. Habibi Neccar Hazretlerinin metfun olduğu bir şehir. Anadolu'da Şanlıurfa ve Tarsus'tan sonra 3. mübarek şehir.
Hatay'da sadece prestij açısından Kurtuluş Caddesi'ndeki konutları Kültür Bakanlığı yapıyor. Kenar mahallelerde fakir fukara halkımıza ait olan evlerin başınızın çaresine bakın. Biz size proje desteği veririz diyor. Böyle de bir insafsızlıkla karşı karşıyayız. Değerli milletvekilleri, Hatay'ın önemli sorunlarından birisi deprem sonrası yaşam, nefes alma sorunu. Evet, inşaat yapılıyor. Kamyonlar, taş ocakları, kumlar, bunlar olacak ama insan sağlığını yok etmeden faaliyetlerini sürdürmesi gerekir. Hatay'da bugün hava kirliliği dünyanın en kirli şehirlerinden birisi halinde Hatay ve geleceğimiz tehdit altında. Bebeklerimiz, yaşlılarımızın sağlığı çok ciddi kanser hastalık riskiyle karşı karşıya. Yolların hiçbir kelimelerle kifayetsiz, bütün şehir tırların, kamyonların işgali altında. Pekala alternatif geçici güzergahlar bulunarak bunlar çözülebilir. Ama tek dert dava biz şu kadar konut teslim ettik diyorlar. Bakın ifade edeyim, Hatay'da 46 bin konut teslim edildiği söyleniyor ama konutlarda kaç kişinin oturduğu belli değil. Sırf rekor denemesi, biz şu kadar konut teslim ettik diyebilmek için alelacele depremzedeye boş kağıt imzalatılıyor borç için. Bir de teslim tutanağı imzalatılıyor. Ben bu evleri teslim aldım, imza at, ama evin daha doğalgazı bağlanmamış, camı takılmamış, altyapı sorunu var. Evi teslim aldım diye imza attığı halde 8 aydır bekleyen evler var. İnsan içine girmemiş. Onun için de depremde
Tamamlayın Sayın Çalışkan, buyurun.
değerli milletvekilleri, dert bin, dert bin. Bir tanesi de Yayladağ sınır kapısı. Hatay eskiden Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan kapısı iken, ihracat merkezi iken Suriye'de başlayan iç savaş ardından depremle birlikte bu özelliğini ciddi olarak kaybetmeyle karşı karşıya. Madem Suriye'de iş normale bindi, bakanlarınız, efendim MİT Başkanı herkes gidiyor. Öyleyse Suriye normalleşti kabul edip Türkiye ile Suriye arasındaki Reyhanlı sınır kapısının ve Yayladağ sınır kapısının sivil giriş çıkışlara, ticarete acilen açılması gerekir. Hatay'da normalleşme anca böyle mümkün olur. Bu arada Hatay yol garibi bir şehir olarak otobanın da çok acilen tamamlanması gerekiyor. Toparlayarak tekrar diyorum ki mafya sizden daha insaflı, mafya çete bile bu
Sayın Çalışkan, bundan sonra sadece bir dakika sözleri tamamlamak için ek süre vereceğim. Buyur, bir tamamlayın.
Dolayısıyla da depremzede halk her şeyini kaybetmiş. Ne getirilirse ona imza atmak zorunda. Siz o insanları gariban bulduk, istediğimizi yaptırıyoruz diye bir bakan getirip sonra zorla alkışlattık diye iyi şey yapıyor değilsiniz. En acil yapılması gereken şey iş yerlerine öncelik vermektir. Siz bina yapıyorsunuz ama o binalarda oturacak insanların çalışacak iş yerleri olmazsa oraya kimse gelmez. Bugün Hatay'da demografik yapı tamamen değişti. Önce Suriyeli mültecilerle, şimdi Hatay'ın yerlisi başka illere çalışmaya gitti. İnşaat şirketleri sadece yandaşlar aldığı için inşaat şirketleriyle beraber dışarıdan insanlar Hatay'a çalışmaya geliyor. Hatay'ın yerlisi, Hatay'ın binlerce yıldır o topraklara sahip çıkan kahraman insanlar adeta üvey evlat muamelesi